Sonraki hissemize tkfen bakıyoruz. Tekfen'i kim sormuştu bize? Bu da yine BIST otuz hissemizden arkadaşlar. Yıldız Pazar hissesi tkfen Holding. Evet, bizde grafiği varmış zaten. tkfen. Arkadaşlar sohbet kısmı ile ilgilenemiyorum. Kusura bakmayın. Hisse yoğunluğu var. Sağ olun, sizleri de kırmak istemiyoruz. Teveccüh gösteriyorsunuz, geliyorsunuz. Talep ediyorsunuz. Biz de nacizane bir şeyler aktarmaya çalışıyoruz. Vakit kaybetmemeye çalışıyorum bu nedenle. Ya ben ne kadar vakit kaybetmesem de saat yirmi iki yirmi. Pekala, Tekfen'i kim sormuştu? Aktif olabilirse memnun oluruz arkadaşlar diyelim. Ee, İş Yatırım, Citibank, Garanti Emeklilik Fonları şeklinde devam ediyor mal sahipleri arkadaşlar. Ee, burada zaten Citibank yabancı malın sahiplerinden biri. Deutsche Bank'ı görüyorum. Fena değil. Bakın BIST otuz hissesi az önce işte bir maçta toplama var dedik ama bakın burada çıkış var görüyorsunuz. Yani ciddi bir para çıkışı var. yirmi bir milyon civarında. Hissenin fiyatı şu an on dört otuz yedi. Geçen yıl prim kaybetmiş arkadaşlar. Bu yıl da prim kaybetmiş. Evet, yüzde on iki yetmiş beş oranında prim kaybı var hissede. Ee, Ekim ayında yüzde üç doksan. Ekim ayın başından bu yana arkadaşlar yüzde üç doksan bir prim yapmış ama Eylül ayında prim kaybı var. Kimler toplamış? Garanti var, Global, Info, Bank of şeklinde. Bank of tam toplamamış ama dokuz yüz on beşlik bir toplaması var. Ee, Ziraat, S H S B C onlar da tam toplamamış arkadaşlar. Yani bu tür toplamalar az toplama. Bu, bu tür büyük şirketler için yani daha büyük toplama yapması lazım. İşte Garanti gibi dört milyon, beş milyon. Mesela Ak Yatırım satmış beş milyon civarında. B G C'yi görüyorum. Demek ki biraz beklenti e, ertelenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Biraz daha bekleyecek gibi duruyor. P D'si sıfır yetmiş sekiz, F K'sı on on beş, halka açıklığı yüzde elli altmış altı. Son çeyrek bilanço karı yedi yüz yirmi dokuz milyon civarında arkadaşlar Tekfen Holding'de. Evet. Şuralarda bir para çıkışı olmuş olabilir. Onları söyleyeyim. Bakın iki gündür güzel bir atağı var. Fakat e, buradan sanki on dört altmış üç bölgesi, şu bölge biraz bize direnç olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Orta vadede, bakın kısa orta vadede şuradan çalışan bölge geliyor yukarıya doğru görüyorsunuz. Bu bölgede uzun süre üstünde durmaya çalışmış ama e, düşenle birlikte altına geliyor. İki gündür de bu işte endeksin hareketiyle beraber yukarı atmış. Gücünü, asıl gücünü biz Tekfen'in arkadaşlar toplamalarla birlikte on dört altmış üçün üzerinde göreceğiz. Eğer on dört altmış üç bölgesi ki yarın bu rakam kaç olacak? on dört altmış dört. on dört altmış dördün üzerinde bir hareket yapmaya başlarsa tkfen İşte biz de o zaman diyeceğiz ki tkfen hareketlendi. Ama e, buraya tekrardan gelecek diyecekse e, ki şu anda biraz sanki öyle olacak gibi duruyor. Yani umarım olmaz, üstüne atar. E, o zaman arkadaşlar biraz daha şu bölgelerde hareket edebilir. Altta kuvvetli desteğimiz on üç sıfır sekiz olarak belirlemişiz. Yani asıl hareketin gücünü on dört altmış üçten sonra göreceğiz. Tekfen'i soran arkadaşım eğer buradaysa e, asıl hareketi biz on dört altmış üçün üzerinde göreceğiz arkadaşlar. Ama üstüne atamaz, altında kalırsa biraz yatay negatif süreç başlar. E, hatta burada on üç bölgelerine kadar düşme riski olabilir. Fakat biz önümüzdeki süreçten BIST yüz hem de BIST otuz için ciddi yukarı doğru bir ataklar bekliyoruz. Ee, inşallah e, yani bununla beraber tkfen de hareketini yapmış olur diyelim. Evet, Tekfen'le ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.